Merhaba arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bir arkadaşımız bana gördüğüm vizyonlarla, yani görüntülerle ilgili olarak soru sormuştu. Daha önce bunun cevabını vermiştim bir videomda ama arkadaşım tekrar sorunca ve o arkadaş birçok soru e, iletince bana bunu yeni bir video çekmeyi ve videoyu, videoda açıklayıcı bilgiler vererek gördüklerimi, yani o vizyonları anlatmayı uygun gördüm. Örneğin e, ruh bedendeyken arkadaşlar ahiretle ilgili olarak bazı görüntüler görür. Bunları çeşitli şekillerde olur bunlar ve eminim hepinizde vardır yani. Çünkü e, bunlar, bu görüntüler benim istediğim zamanda e, pek olmuyorlar. Farkında olmadan olurlar ve olur biter. Yani e, ben bunları geliştirmeyi, istediğim zaman yapmayı bir türlü öğrenemedim arkadaşlar. Şimdi e, özellikle birincisi e, göz ile görünenler, üçüncü göz ile görünenler ve duru görü olarak görünenler, yani zihinde görünenler olarak bunları sınıflandırabilirim. Şimdi göz ile görünenlere bir örnek verecek olursak arkadaşlar, yani bazen böyle e, trans durumuna geçerim, böyle oturduğum yerde, durduğum yerde böyle bir e, trans durumu, dalma durumu olur arkadaşlar. Ve bir bakarım bir sis, ortalığı sis benzeri bir şey kaplar. Orada, ortada sis yok arkadaşlar. Yani ben transa, trans gibi bir duruma girdiğimde ortalığı bir sis kaplar ve hiçbir şey görünmez olur. Yani ne ağaçlar, ne taşlar, ne toprak, ne gökyüzü, hiçbir şey görünmüyor. Ve ben bunu defalarca yaşadım ve ben bundan korktuğum için arkadaşlar, çünkü ne olduğunu bilmiyorum. E, sonuna kadar hiç götürmedim. Hemen böyle kendimi sarsarak o trans durumundan çıkarım ve kendime gelirim. Ama gerçekten artık bu benim kafama takıldı. Tekrar böyle bir şey söz konusu olursa sonuna kadar götüreceğim. Ne olursa olsun yaşayacağım bunu. Hayatta hiçbir şeyden, yani bu kadar olay yaşadım ruhsal konularda, hiç korkmadım. Ama nedense e, bu e, sis gibi durumun olması e, arkadaşlar bende bir e, yani bilinmezliğin e, verdiği bir e, çekinme, korku vesaire mi ne oluşturdu, onu tam olarak emin olun bilmiyorum. Ama sizinle bunu da e, samimi olarak paylaşıyorum. Çünkü e, Artık bir e, iletişim kurduk aramızda ve sizden hiçbir şey gizlemek istemiyorum. Neyse o. Bir de e, yani e, bunu bu sisin ne olduğunu bir de başka bir yerde hiç e, karşılaşmadım arkadaşlar. Yani hiçbir kitapta, hiçbir e, anlatıcıda yaşandığını falan e, hiç denk gelmedim. Ama eğer bunu bir yerde okuyan varsa ya da biri anlatıyorsa lütfen e, yorumlarda bana bunu bildirin. Çünkü ben de bilmek istiyorum. Bunun dışında e, arkadaşlar gene gözlerimle gördüğüm şu notları e, yazmıştım da böyle konuyu toparlamak için. Enerji tanecikleri. Bazen böyle havaya baktığımda arkadaşlar enerji tanecikleri görüyorum. Böyle e, nokta nokta küçük, büyük, böyle beyazımsı, böyle hafif böyle sanki mavimsi böyle bir şeyleri de var. Böyle ışık taneciklerinin hareket halinde olduklarını görüyorum. Gene bu da aynı böyle havaya baktığımda böyle bunu istediğim zaman yapabiliyorum. E, böyle trans falan durumuna e, girer gibi oluyorum. Bazen de hiç sadece dikkat etmek ettiğim zaman da görüyorum. Öyle bir ışık e, tanecikleri görüyorum. Bir de e, gördüğüm bir şey var. Enerji görüyorum arkadaşlar. Bu enerji de yani böyle e, kıprışan, hareket halinde olan böyle nokta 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 böyle şeylerden oluşuyor. Yani her yerde var. Her yere kaplamış e, gibi görüyorum bunu. Ve sanki arkadaşlar dünya onun içinde yer almış. Bitkiler vesaire, hayvanlar, ağaçlar, her şey onun içinde var. O her tarafı kaplamış o enerji ve e, o enerji sanki ağaçların, dünyanın havada e, sabit kalmasını, yani havada konumlanmalarını sağlıyor. Yani o enerji. Öyle bir e, garip enerji. Bununla da ilgili ben bugüne kadar herhangi bir yerde hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Işık tanecikleriyle de ilgili bulamadım. O ışık taneciklerine foton vesaire falan diyorlar. Ama e, tam o mudur değil midir ben bilmiyorum. Ha bunları niye bilmiyorum arkadaşlar? Çünkü e, yani denk gelmiyorum, e, denk gelemedim. Bir de e, şöyle birçok kişi e, ciddiye almıyor söylediğiniz zaman, e, size alay konusu falan yapıyorlar. E, ne yapalım artık biz de e, alıştık ona ama e, biz yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Ee, örneğin bir e, şey daha var. Bu normal e, gözle gördüğümüz. Arkadaşlar bunu nasıl örnek vereyim? Yani e, normal dünya boyutu arkadaşlar. Bazen çok özel bir durumlarda, bir tehlike anında ya bir arkadaşınız ya da aileden biri karşınızda görünüyor ve size bir şey söylüyor. Benim başıma bu çok geldi. Yani bu görüntü, yani ben birkaç kez abilerimi gördüm bu şekilde. Bazen başka kişileri gördüm. Yani nasıl oluyor ben onu hala bilmiyorum. Yani böyle karşınızda yani sanki ışıktan, yani tam insan görüntüsü ama şöyle dokunsanız sanki eliniz onun içinden girecek gibi yani. Nasıl tam tarif edemiyorum arkadaşlar. Böyle görüntüler de gördüm. Bunu anılarımda günü gelince anılarımda hep anlatacağım arkadaşlar. Çünkü bunu artık kaldıramıyorum. Gizlemek ya da kendime bırakmak istemiyorum. Çünkü benim gibi bu sorunları, bu durumları yaşayan birçok arkadaşın olduğunu gördüm. Örneğin bu görüntüleri gören bir takipçim var. O bana yazıyor. Hatta onun bir sorusu vardı. Hala daha cevap veremedim. İnşallah birkaç gün içinde onun da cevabını vereceğim. Yani yapıyorlar. Bu nedenle evet bunları ben de yaşadım. Ha ben de bunları yaşıyorum diyenlere bir rehberlik olsun diye, en azından ya benden başkaları da bunu yaşıyorlar desinler diye, korkuya kapılmasınlar diye bunları anlatıyorum. Yani bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Yani bizim amacımız sizi bilgilendirmek ama aynı zamanda eğer yaşıyorsanız gerçekten bunlar yaşanıyor. Kendinizden şüphe etmeyin. Kendinizi e, yani böyle bir korkuya teslim etmeyin arkadaşlar. Yalnız bu görüntüleri gördüğünüz zaman sizden özellikle şunu rica ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir göz doktoruna ya da böyle bir takip edin, göz doktoruna gidin, göz sağlığınızla ilgili bir sorun var mı? Ben defalarca gittim arkadaşlar. Çünkü ben gözlük kullanıyorum. sıfır yetmiş beş miyop ve hipermetrop kullanıyorum. Yani o kadar doktora gittim. Pek e, söyledim. Pek bir şey çıkmadı. Yani arkadaşlar o siyah e, lekeler falan oluyor. Bazen havada böyle görünüyor. Ben onları kastetmiyorum. E, onların dışında bunlar benim gördüklerim. Yani e, Bir de arkadaşlar şu var. Aynı anda iki boyutu iç içe görüyorsunuz. Hem dünya boyutunu hem e, dünya ötesi, dünyanın bir sonraki e, boyutunda öyle ben tarif ediyorum. Tabii bunu da net olarak ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu olayı yaşıyorum ama benim yorumlamam bu. Hani bilimsel bir açıklaması var mıdır? Ya da benden daha iyi durumda olanlar, bu işte uzmanlaşmış olanlar, araştırma yapmış olanlar, onlar ne diyor? Ben e, çok kişiyi takip ediyorum arkadaşlar. Sırf yani konuşmak için konuşan birçok kişi var. Ama gerçekten ben bunu yaşadım, bu böyledir diyen e, pek göremiyorum yani. Zaten görsem hemen iletişime geçeceğim, e, bilgi sahibi olacağım. Bunu samimi olarak söylüyorum. Yani e, ben yaşıyorum ama kendimi çözmek, kendimi anlamak için başkalarından gerekirse bilgi almaya hazırım arkadaşlar. Şimdi e, size söylediğim gibi yani aynı anda iki boyutu iç içe görüyorsunuz. Yani bu e, tabii dediğim gibi her zaman olmuyor. Her zaman ben istediğim zaman hop olmuyor. Örneğin bir gün mahallede yolda yürüyorum, ana yolda. E, birden başımı havaya e, böyle kaldırdım, havaya bakıyorum. Bir bakıyorum böyle öteki boyut, yani dünyayı da görüyorum ama aynı anda iç içe diğer boyutu da görüyorum. Ve bir baktım bir uçan daire, bir U F O üzerimde duruyor. Bayağı da büyük e, yani öyle duruyor. Benimle yürüyor. Ben yürüyorum. O da yavaş yavaş gidiyor. Bir süre böyle devam ettik ve birden kendime geldim. Uçan daire de yok oldu. Normal günlük hayata dönmüş oldum. Yani böyle bir e, olay da e, yaşadım arkadaşlar. E, yani bu gözle, normal gözle bu şekilde e, oluyor. Bir de üçüncü göz arkadaşlar, bazı durumlar vardır. Onda da böyle garip görüntüler oluyor. Bu bende de çok oldu. Bazen böyle oturduğum yerde üzerine bir ağırlık çöker. Birden alın bölgemde bir e, görüntü gelir, vizyon gelir. E, perde açılır. Yani bir televizyon ekranı düşünün ya da beyaz bir perde olarak e, böyle bir düşünün. Biri gelir beni uyarır bir konuda ya da bana bilgi verir ve gider yani. Bu tanıdık da olur, tanımadık kişi de olur. Ee, örneğin e, hiç unutmadığım bir görüntü var. Onun ne olduğunu e, bilmiyorum ama o görüntüyü size e, söyleyeyim. Hatay'a bir gün gezmeye gitmiştik. E, bu tarihi yerlere gezerken e, bir dini yer gördük, ziyaret gördük. Ya dedim şu ziyarete girelim de biraz dinlenelim, şey yapalım. Ben de e, ya buraya kadar gelmişken içine gireyim oturayım biraz böyle meditasyon benzeri bir şey yapayım dedim arkadaşlara. Bir arkadaş da benimle geldi. O da böyle içeride oturduk e, ziyaretin içinde.
Ben hani böyle bağdaş kurup sırtımı yasladım, başımı tam böyle duvara yasladım. O anda bir baktım, gözlerimi kapatır kapatmaz bir görüntü geldi karşıma arkadaşlar. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yani o civarda genç bir insanın yüzü geldi gözümün önüne. Şu yani şu kısımdan yukarısı böyle ince yüzlü, yani böyle yüzü fazla geniş değil. Siyah sakalı böyle çok birkaç günlük, yani bir haftalık gibi bir sakalı var. Yani böyle ve e, Arapların o keyfiye dedikleri böyle şey vardı. Yani baktım e, yani o kadar güzel bir yüzü vardı ki o anda tek söylediğim maşallah ne kadar güzel bir yüzü var. Bunu söyledim, gülümsedi bana ve yani nur gibi bir <laughs> nur gibi parlıyordu yüzü arkadaşlar. Ve e, o anda e, gülümsedi ve gitti. O anda görüntü kayboldu. Yani bu gibi e, görüntüler de oluyor arkadaşlar. Mesela e, bir de zihinsel e, arkadaşlar duru görüyle e, yapılan görüntüler var. Onlar e, yani bir yerde telepatik de oluyor bu. Yani nasıl olduğu, sistemin nasıl çalıştığı konusunda tabii ki farklı yorumlar var. Ama ben size olayı anlatayım. Şimdi bundan yaklaşık on beş yıl kadar önceydi. Benim bir Özcan adında bir arkadaşım vardı. Özcan yanıma geldi. İşte ceviz ağacının altına gittik. Orada ceviz topluyoruz. İşte sohbet ediyoruz falan. Ya Özcan dedi ki ya dedi herkese bir şey söylersin. Bana hiçbir şey söylemiyorsun yani gibisinden. Bir şeyler söyledi. Ben de o anda daldım. Özcan'a bakıyorum ve birden bir e, zihnimde bir savaş sahnesi oluştu. O oluşan savaş sahnesi nasıldı arkadaşlar? Özcan birisiyle e, kılıçla mücadele ediyor. E, düşmanının sırtını görüyorum. Özcan'ın yüzünü görüyorum. Yani orada böyle sanki karşımda Özcan duruyor. Özcan tedbirini e, almıyor. Şimdi savaşıyor ya. Orada bir hata vardır. Yani savunma e, hatası yapıyor. Elinde, sol elinde tuttuğu e, arka, yani bu e, kalkanı tutuyor ya sol elinde. O sol elinde kalkanı böyle göğüs tarafını koruyacak şekilde, yani göğüs bölgesini ve karın bölgesini koruyacak şekilde tutacağına bu kılıcı sağ eliyle havaya kaldırmış. Kalkanı da sol eliyle böyle açmış sol elini, böyle göğüs bölgesi savunmasız bırakmış. Ve e, o anda düşmanı bunun sağ alt tarafı, karnının sağ alt tarafına e, kılıcını saplıyor. Ve bu saplanma sonucu e, Özcan acı çekerek ölüyor.
Öyle gördüm. Ya Özcan dedim, böyle böyle bir şey gördüm. Ya Şadan dedi. Lan benim o sağ alt tarafta, karnımın sağ alt tarafında öyle bir ağrı var. Gerçekten var diyor. Ama hala da doktorlara gidiyorum, söylüyorum, o kadar tahlil falan yapıldı. Hiçbir sonuca varmadılar. Yani nasıl olduğunu, ne olduğunu, bu acının sebebini çıkaramadılar dediler. Yani işte bu şekilde arkadaşlar bazen e, iradem dışında bazı olaylar oluyor. Bunlara e, eğer yaşarsanız lütfen şaşırmayın. Ama e, eğer davranışlarınızda yani böyle içinizin rahat etmesi için özellikle gördüğünüz bazı görüntülerde gözlerinizle ilgili bir sorun olabilir diye lütfen göz doktoruna e, kontrole gidin ve yaşadığınız olayları, yani öyle benzer olayları yaşıyorsanız ne sıklıkta oluyor, ne gibi durumlar oluyor, yani e, lütfen kendinize dikkat edin. Çünkü dünyanın bilinmeyenleri, daha doğrusu kainatın bilinmeyenleri çok arkadaşlar. Onun için e, her zaman e, biraz e, kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. E, tedbirli olmamız gerekiyor. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere.